Yaşam biçimini değiştiriyorlar. Yani eskiden buna Ahmet Hakan sendromu denirdi biliyorsun. Yani Nişantaşı'na taşınırsın, işte biraz şeyini değiştirirsin, saçını farklı tararsın falan filan. Yine değişti derler. Hatta ben hatırlıyorum Ahmet Hakanlaşma diye bir tabir vardı. Yani yaşam biçimi, düşünceleri biraz değişirse. Ben de demiştim ki bir iki derste önüme çıktı bu konu. Dedim ki Ahmet Hakan'ın düşünce biçimi hiç değişmedi ki. Bu söylediğim benim yaklaşık en az 15-20 yıllık bir çözümleme. Onun yaşam biçimi değişti. Yani cinsel hayatı biraz değişebilir. Ne bileyim içki içmiyorsa içki içer. Eskiden hurma yiyordu, maklube yiyordu. Diyelim ki sushi yemeye başlar filan. Ümraniye'de oturuyordu. Cihangir'de şeyde oturur. Nişantaşı'nda oturur filan.
Bir şey söyleyeyim mi o dediğiniz travma ile alakalı?
Söyle.
Ben son dönemde başörtüsünü çıkaran birçok hanımefendiye özellikle sorduğumda ortalama olarak şu cevapları aldım. Yani hepsinden almadım ama birçoğundan aldım ve ortalaması şuydu. Başörtü onun kişisel özgürlüğünü kısıtladığı için sorun yaşamıyordu. Başörtünün bu AK Parti iktidarının insanlarda oluşturduğu hayal kırıklığının tetiklemiş olduğu politik töhmetten kurtulmak için başörtüsünü çıkartıyorlar.
Aferin onlara.
Böyle insanlar. Yani ben başörtüsünü daha taşıyamıyorum diyorlar.
Çünkü niye bu işte benim aslında beceremediğim, sormayı beceremediğim konu buydu.
Tabii.
Yani bir ülkücü eğer sarsıntıya düşerse o bıyıklarını, Metehan bıyıklarını keser. Bir sosyalist o post bıyıklarını keser, parkasını çıkarır. Diyelim ki bir erkek, dindar bir erkek gümüş yüzüğünü çıkarır.
Simgeleri atar.
Başörtülü kılcağız ne yapar? Protesto etmek için. Hiç kimse bilmez benim niçin küpe taktığımı. Başını açmak zorunda kalır. Kastettiğim bu süreç. Bakın buna sen dini psikolojiyle alakalı olduğunu düşünüyor musun bunun? Bak bence siyasal da değil.
Evet, daha çok sosyal psikoloji ya.
İşte ben daha da derine inebiliriz. Bunu konuşalım bir gün. Ben bunun varoluşsal olduğunu düşünüyorum. Yani biz büyük yıkımlarda yaşam Yani çok özür dileyerek bu kelimeyi kullanacağım. Burada yani normal evde biriyle konuşuyorsam söylerdim. Bize bombok görünür. O kadar kötü görünür ki bir şeyi değiştirmek zorundayız. Travma olmadan insan büyük dönüşümler yaşayamaz. Yani dindar birinin ateist olması, ateist birinin birdenbire Kudüs'e ya da Mekke'ye gidip rahip olması, dindarlaşması ancak büyük bir yıkımla başlar. Benim kastettiğim iktidarın yıkılması değil. Bu hiç umurumda değil. O iktidara, bu iktidara omuz verenlerin yıkıldığını ve yıkılmakta olduğunu düşünüyorum. Aynı iskambil kağıtları gibi. Buradaki şey çok varoluşsal görünüyor bana. Bu kriz hiçbir şeyle izah edilemez. Sosyolojik, psikolojik, hepsi ve hiçbiri. Yani hangi nedenle analizini neye dayandırırsan doğru. Ama aynı zamanda değil. Hepsi ve hiçbiri. Çünkü varoluşsal. O kadar otantik, o kadar temel bir anlamsızlık girdabıdır ki bu. İşte o kızcağız yavrucak başını açar. Ötekisi bıyığını keser. Ötekisi başka.